Türkiye ve Rusya arasında yaşanan işbirliği temelli gelişmeler olması gereken her iki ülkeye ve Orta Doğu'da gerçek barışa hizmet edecek adımlardır. Liberal Demokrat Parti Başkanı Vladimir Jirinovski'nin Cumhurbaşkanı Erdoğan için söylediği, bizim Türkiye ile ilgili uluslararası siyasi sürece müdahale etmemiz gerekir. Erdoğan'ı desteklememiz lazım. Erdoğan bizim adamımız. Onu kimse devirmeye cesaret edemez şeklinde sarf ettiği, verdiği destek mesajı bu açıdan önemlidir ve anlamlıdır. Türkiye içeriden ve dışarıdan siyasi, askeri ve stratejik birkaç halkayla kuşatma altındadır. Ülke hem sahada hem de karar alma süreçlerinde yanlış yollara sevk edilmeye çalışılmaktadır. Vurulmasından düşmanlarımız hariç hiç kimsenin fayda sağlamayacağı Suriye sınırında düşürülen uçak nasıl bir tehlikeyle baş başa bırakılabileceğimizi ispat etmiştir. Bu açıdan baktığımızda Rusya'nın en önemli siyasi liderlerinden Jirinovski'nin Cumhurbaşkanı hakkındaki beyanı tarihi bir destektir. Jirinovski, uluslararası güç odaklarının devirmeye çalıştığını beyan ettiği Erdoğan için kritik bir destek vermiştir. Türkiye, sınırlarımızın içinde yaşanan gelişmeler başta olmak üzere Suriye ve Irak'ı da hesaba katarak bu destek mesajına gereken özeni göstermeli ve buradan coğrafyamızı ters yönde dizayn eden güçlere karşı bir ittifak oluşturmayı başarmalıdır. Çünkü Orta Doğu'ya bir hesap üzere gelenlerin en büyük korkusu Türkiye ve Rusya'nın oluşturacağı güven ve ortak kazanç esasına dayalı stratejik ortaklıktır. Bir Fransız gazetesi birkaç gündür Batı'nın bu korkusuna tercümanlık yapıyor. Batılı ülkeler için en kötü senaryo Rusya ile Türkiye'nin yanlarına bir de İran'ı alıp bir ittifak oluşturmasıdır. Silahını ve parasını Batı'dan alan bir ordu ve ülke Batı'dan koptuğunda ne yapacak? Tarihte bugüne kadar hiç gerçekleşmemiş yeni bir oluşumla karşılaşacak. Türkiye, Rusya ve İran'la ortaklık kurarak silahı, enerji ve parayı bu iki ülkeye kuracağı ilişkilerden sağlayacak. Rusya ile İran'ın elindeki doğalgaz, petrol ve nükleer güç Türkiye'yi ayakta tutmaya yeter. Tabii ki Rusya, Türkiye, İran bloğu dünyanın bütün dengelerini değiştirir. Bu blok Orta Doğu'nun kontrolünü tümüyle ele geçirir, Avrupa'yı küçük kıtasına hapseder, Kafkasları, Afganistan'ı, Pakistan'ı kendi gücüne katar. Müslüman dünyayla yakın bir ilişki kurar. Petrol kaynaklarına egemen olur. Blok Çin'le de işbirliği yapabilir. Bu ittifak Avrupa, Amerika ve biraz da Japonya'dan oluşan Batı'nın dünyadaki etkinliğini inanılmaz bir biçimde azaltır. Yeni blok asker, enerji ve para açısından çok güçlenir. Gazetenin açıklamaları meseleyi çok açık ve net bir şekilde ortaya koyuyor. Jeopolitik ve jeostrateji Türkiye ve Rusya'yı mutlak bir işbirliğine ve beraberliğe davet ediyor. Ülkemizi kuşatan bu saldırıyı yarmanın yolu bölgenin en önemli ülkesi olan Rusya ile beraberlikten geçiyor. BTP programında biz bunu bir dış politika standardı olarak belirledik. Dedik ki Türkiye ülkemiz topraklarında gözü olmayan ve ülkemiz üzerinde çıkar hesabı olmayan devletlerle siyasi, askeri, kültürel ve ekonomik işbirliklerine gitmelidir. Dış politikada ancak karşılıklı kazanım zemininde kurulacak olan diyaloglar Dünyada huzuru sağlar. Kalabalık nüfusu ve zengin kaynaklarıyla Rusya ile her sahada işbirliği yapmak çıkarlarımız gereğidir. İçinde bulunduğumuz koşullar bize bu işbirliğini, çıkarları aynı olan Türkiye ve Rusya'nın kazanacağı, artı puana geçeceği bir zemini bütün cömertliğiyle önümüze sermektedir. Türkiye ve Rusya her iki ülke ortak kazanımlara dayalı olarak bölgemizde ortaya çıkacak huzurdan payını alabilir. Böylece çıkarlarımızın çatıştığı ülkeler de kan dökemez hale gelecek ve işgallerine son vermek zorunda kalacaklardır. Bağımsız Türkiye Partisi Rusya ile ilişkilere bu sebeple çok önem vermiş ve bu zengin işbirliğinin ortaya çıkması için elinden gelen gayreti göstermiştir. Genel Başkanımız Profesör Doktor Haydar Baş'ın sahibi olduğu milli ekonomi modeli Rusya'da büyük yankı uyandırmış ve kendileri Rusya Meclisi Duma'da tarihi bir konuşma yapmıştır. 4,5 saat devam eden bu büyük hitap Vladimir Jirinovski tarafından bizzat takip edilmiş, duydukları memnuniyet ve şükranlarını konuşma sonrası yapılan toplantıda ifade etmişlerdir. Hatta Jirinovski gazete ve kameraların huzurunda Genel Başkanımıza hitaben ne mutlu Türk'üm diyene sözleriyle çok önemli bir mesaj vermiştir. Bugün geldiğimiz nokta Jirinovski'nin desteği sonuç alıcı, ileriye dönük ve bizim de memnun olduğumuz bir açıklamadır. Türkiye ve Rusya bu sıcak atmosferden istifadeyle samimi adımlar atmalıdır. İki ülke sadece dış politika stratejilerinde değil, ekonomide de son derece verimli bir işbirliği yapabilir. Bu anlamda milli ekonomi modelinin önemli ayaklarından birisi olan milli paralarla ticarete geçilmesi kritik bir adım olacaktır. Batı'yı Bağdat'ta, Suriye'de Türkiye'nin ve bölgenin çıkarlarına saygı duyacağı bir zemine çekmenin yolu da budur. Dolar üzerinden kurdukları saltanatı yıktığımız takdirde Türkiye hem içeride büyüyecek hem de dışarıda gerçek anlamda söz sahibi olacaktır. Şunu kabul etmek zorundayız. Soğuk Savaş'ın bitmesiyle birlikte yeni bir dünya, yeni çıkar ve strateji alanları oluşmuştur. Ne yaparsak yapalım, Türkiye bu yeni ilişkiler ağında Batı ile aynı cephede değildir. Batı kendisine Türkiye'yi düşman olarak tariflemiştir ve bundan da vazgeçmeye niyeti yoktur. Bilakis niyetini aksiyona geçirmek üzere Orta Doğu'ya çöreklenmiştir. Öyle insafsız bir politika uyguluyorlar ki Orta Doğu ve bu senaryonun içinde olarak Türkiye için neredeyse her mahalleyi, her sokağı kamplara ayırıyorlar. Ehl-i Beyt ortak temelinde ayrılması imkansız olan Sünni ve Alevi'yi sanki ayrı dinlerin mensuplarıymış gibi düşman kampların askeri haline getiriyorlar. Bu kavga ve bu anlayış bize ait değildir. Türkiye bu oyunu bozacak tecrübeye ve güce sahiptir. Dostlarımızı ve düşmanlarımızı doğru tarif edelim yeter. Bu anlamda Rusya-Türkiye beraberliği hayati bir öneme sahiptir. Hatırlatmalıyız ki Türkiye Kurtuluş Savaşı'nı Rusya'nın Doğu cephesini boşaltması ve İstiklal Savaşımıza yaptığı aktif destekle kazanmıştır. Bu beraberliğin görüldüğü gibi tarihsel kökleri de vardır ve Orta Doğu için doğru adres tarifi olduğuna şüphe yoktur.
Doğru hedef için doğru bir yol arkadaşına ihtiyacımız olduğu ortadadır. Sonuç olarak milli ekonomi temelli olarak Duma'dan başlayarak attığımız adımlar bu dostluğu beslemiş, büyütmüştür. Gelinen noktada iki ülkenin dostluğuna ve beraberliğine ilişkin atılan adımlar, ziyaretler ve mesajlar her iki ülkenin ortak geleceğine hizmet edecektir. Ahmet Eriman, Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkan Yardımcısı.